<laughs>
MissGastronomik kanalına hoş geldiniz. Dide ben. Bugün sizlerle beraber e, benimle kahvaltı hazırla. Yani böyle cook breakfast with me videoları var ya yabancıların. Oradan esinlenerek kendime içerik çıkarttım. Şimdi öncelikle bir avokadomuz var. Göstereyim hemen. Olgunlaşmış.
Olmayı seçtim.
Ne? Şimdi avokadoyu kes.
Nasıl keseceğiz onu biz?
Bilmiyor mu avokado kesmeyi?
Hayır, avokadodan nefret ediyorum.
Ben ne derdim var çocuklar?
Hı.
<laughs>
Vegan olarak çok ilginç değil mi avokadodan nefret etmek?
Evet. Garip.
Hiç sevmem.
Böyle yaptım bak. Böyle. Bıçağı tuttum, avokadoyu döndürdüm.
Hı.
Niye veganlar genelde avokadoyu sağlıklı yağ falan diye çok tüketir?
Çok kötü bir tadı var bence.
Hı. Ben en iyisi tabakla çekeyim bu şeyi. Avokado güzel olmadı. <laughs> Avokado çok olgunlaşmış olduğu için. Hayattaki son şansımı o marketten olgunlaşmış bir avokado olarak tüketmiş olabilirim. Bir de üç tane çağdaş geldi.
Avokado olgunlaşmayınca acı gibi bir tat oluyor değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum. En son bir buçuk iki yıl önce avokado yediğim için.
Doğru hatırlıyorum. Bu arada bugün
Hı.
sen de tadım yapabileceksin. Bir tane sana yapacağım, bir tane yumurtalı yapacağım, bir tane yumurtasız yapacağım, bir tanesi veganlar için. Yiyor.
Bye. Duygulandım.
Belki ne göreceksiniz, heyecanlı mısınız?
Elim titriyor heyecandan.
Ama sen keşke bunu sana daha önce söyleseydim şu an. <laughs> Pijamada olduğunu. Neyse bekler biraz.
Hayır, ben ekrana girmem. Ben yorumumu yaparım aşkım.
Anneni mi çağıracağız gene?
Ben yorum yaparım. Ekrana girmek zorunda mıyım?
Ben yemek istemiyorum o yüzden. <laughs> Ama kahvaltı yapmadım ben. Biliyor musun?
Aferin. Az önce yapıyorduk. Yeseydin.
Şimdi bunu böyle soydum. Tabii biraz fazla olgunlaştığı için böyle. Yarısını kullanayım, bir tanesini tamamen.
Bence yarısı yeter.
Bunu dolapta çürütme ama.
Ne yapayım?
Çürütmeyeceğine söz ver. Yiyin. Doğaya verin.
Sar yanına yolluk olarak.
Sağlıklı.
<laughs>
Tabii canım, buradan oraya yemek taşırız. Şimdi
Biz neden kahvaltı videosu çekiyoruz? Biz neden kahvaltı videosu çekiyoruz dedi.
Şimdi şöyle oldu. Ben YouTube'da geziyordum. Böyle içeriklere bakıyordum. Sonra Hailey Bieber'ı gördüm. Böyle kahvaltı hazırlarken bir tane video çekmiş. Onun YouTube kanalı var ya.
Hı.
Sonra dedim ki aa ne kadar güzel bir içerik. Ben bundan dedim yüz tane video çıkarırım. Bir sürü kahvaltı biliyorum.
Başka videolar gelecek yani, kahvaltı videosu. Sabahın köründe.
Ama bir şey diyeceğim.
Hı.
Sabah çekmek zorunda değildik ki. Biz niye öyle bir tribe girdik?
Yalan yok bizde.
A, tamam da bu videoyu akşam çekiyoruz.
Neden?
Bu bir kahvaltı videosu diyebilirdik yani. Ben çatal alacağım.
Öğrendin artık bence evin yerini, eşyaların yerini.
Biliyorum. Zaten biliyordum. Böyle sana ayıp olmasın diye soruyorum. Bu arada bu çok tatlı. Bunu bana ver. <laughs>
Onu kim aldığını bilmiyorum biliyor musun?
Etiketi üstünde duruyor daha. Sizin evde böyle
Anneannem mi aldı? Doğa almıştır büyük ihtimalle. Çok sever öyle şeyler.
limon sıkacağım ben. <laughs> Ne biçim bir çocuk ya gerçekten. Ama pek sağlam gibi durmuyor bak şu an benim geldim. Doğa izliyor mu videoları?
Hayır. Üzgünüz.
Bilmesin mi? Sağ ol. Anneannen de izlemiyor. Geçen videolarda senin akrabaların benim videolarımı izlemediğini görüyoruz bu videolarda.
Üzgünüm dedim.
<laughs>
Kimse bilmiyor ki bizden video çektiğimizi.
Annem izlemiyor ya.
Ben de izleyip beğenmiyorum.
Evet.
<laughs>
Geçen biri dislike atmış, o sen misin? Doğru işte.
Hayır, ben değilim.
İzlenmeyen videomu bir de dislike atmışlar.
Ay.
Karabiber istiyorum.
Hastayım diye de hasta hasta yoruyorsun beni.
Gezmeyi biliyorsun.
Gezmiyorum ki. Beş gündür yatıyorum aşkım. Ne yapıyorsun sen orada?
Karabiber attım.
Bize de anlat da ne yaptığını.
E, söyleyeceğim gelip. Karabiber attım, bunu böyle fıçık fıçık olana kadar yazacağım. Aslında ikisini de yapabilirmişiz ha. Tamam değil.
Onu hadi yakın çekimde alayım. Dur.
Geliyor. Böyle izliyorum. Çıkıyor mu?
Bir dur.
Millet sekiz tane kameramanla çekiyor yemek videolarını. Haberin var mı?
Biraz geliştir kendini. Yani şey büyüt YouTube kanalını, sonra alırsın kendini.
seksen. Bir şey diyeceğim. Ben sekiz tane insan video çekince aklım, deyince aklıma ne geliyor biliyor musun? Senden sekiz tane olması lazım benim istediğim şeyi çekebilmesi için birinin. Sen beni anlıyorsun. Diğer insanların beni anlayıp anlamayacağı çok meçhul, anladın mı yani?
Ay Dide ya.
Ben diğerini de yapmaya karar verdim şu an çünkü gözüme çok az geldi.
Bu ben taşır mı taşırmış?
Hışırtı yapmasana. Yemin ediyorum arkadan katır kutur yemek yeme seslerim bilmem ne. Senin sesini kısıyorum bazen biliyor musun edit yaparken?
Ne Asmir videolarımı nedeni.
Geçen video öyle bir cips yemişsin ki bazı yerlerde şey var mesela. Bir saniyeliğine böyle video kesilmiş, fark ettin mi?
Evet.
Oralar nere biliyor musun? Senin cips <laughs> yediğin yerler. <laughs> Bundan sonra koyarım bak.
Koy. Ben çıksın diye yapıyorum.
Niye yapıyorsun aşkım, hasta mısın ya? Teknik problem var. Kameradan geliyormuş gibi ses hani. Ben cips yediğini bildiğim için o cips sesi benim için.
Hayır arkadaşlar, cips yiyorum.
Kimse görmedi. <laughs> Bu arada ben hep kestiğim için. Profesyonel bir edit yaptığım için.
Geçen videoda bir şey vardıydı. Ben ağzım dolu konuşmaya <laughs> çalıştım.
Bir arkadaşım şey yazdı bana. Daha doğrusu arkadaşım sayılmaz da tanıdık biri.
Hmm.
Şu kıza da arkadaşım değil dedim. <laughs> Şey yazmış. Yılbaşı videomda rafine şeker tüketmeyi azaltmak istiyorum deyip bir sonraki videonun kurabiye mukbang olması. <laughs> Ne var arkadaşlar? kırk yılda bir öyle şeyler olabilir.
Kesinlikle kırk yılda bir.
Bu arada gerçekten mesela burada övünmek gibi olmasın, alkol biz dostunuz değil. Alkol alırken de şekerli içecekler içmemeye başladım. Her şeyi solayla içiyorum.
Tebrik ederim. Hayran kaldım.
Kalmalısın biraz. Beni örnek al biraz.
Sen beni örnek al. Ben hiç kullanmıyorum.
Şimdi nasıl yapacağız bunu?
Ne yapacağız?
Bunu ocağa gideceğim.
Tamam, gidelim. Şimdi önce bir dur.
Ekmeklerimi
Avokadoyu kestik.
evet.
Ezdik. Limon sıktın.
Biraz daha limon sıkabilirim hatta avokadoya bence.
Baharat ne ekliyoruz?
Karabiber ekledim sadece.
Bu kadar.
Ha.
Biraz pul biber falan güzel.
Aşkım kahvaltıda. Sen kahvaltı yapmış olabilirsin ama ben kahvaltımı yapmadım.
Ben kahvaltıda Hatay'ın acılı ekmeği var, bilir misin?
Ha biliyorum.
Onu yerim.
Bu arada ekmek olarak Hailey Bieber'dan esinlendiğim video, daha doğrusu Hailey Bieber değil sadece, hepsinin var da en çok izlenen o.
Hı.
Esinlendiğim videoda Kastamonu ekmeği kullanmamda <laughs> konuşulabilecek bir detay. Ama çok güzel. Yiyince bayılacaksın. Tam senlik ekşi ekşi. Şu an çok gözüme güzel geldi.
<laughs> Haydi.
Poz vermem de harika değil. Peki. Saçlarım açık yemek yapıyorum. Çok gerginim şu an.
Bir de bana sorsalar.
Nasıl sorsalar gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
İyi anlatsalar.
Dilerim ki.
Mutlu hadi.
Ha, başlattım mı? Evet, şimdi biraz yağ koyacağım. Tost makinesi var orada. Zaten videonun kadrajında gözüküyor. Ama neden tost makinesi kullanmadığımı soracak olursanız. Çünkü belki sana sordu. Ee, ekmeğin ezilmesini istemiyorum. Ve kurumasını da. Böyle sanki yağda kızarmış gibi olacak. Çünkü yağda kızarmış. <laughs>
Gibisi biraz fazla.
Gibisi biraz fazla. Ay, çok
Şu an çok konuşamıyorum. Çok ciddi stres altındayım.
Elin titrerse bittin. Gözümde bittin.
Bana bir ayaklı tripod almadığın için şu eziyetleri çekiyorum.
Ayakta tripodum vardı.
Görseler halimi acırlar Didem.
Ama sevgili kız kardeşim Cansın buradan da <laughs> Kırdı onu. Nasıl başardıysa. Düşürdü. Hatırlamıyor musun? Böyle kocaman ışıklı bir tripodum vardı.
Hmm.
Evet, şimdi ekmeklerin birini kızartıyorum. Umarım yağ çekmez.
Tereyağı ayrıntın için teşekkür ederim.
Tereyağı koyacaktım. Meksena yiyecek diye tereyağı koymadım. Şimdi bir yandan da ben bu kızarırken şerit şerit şey yapacağım. Senin yiyeceğin olan için. Salatalık.
Balığımızı
Kadrajdan çıkarken konuşmamayı öğrenemediğim için özür dilerim senden. Başını ve ucunu kestim. Çok küçük kesiyorum. Yazık günah. Şöyle soydum.
normal soyuyorsun işte.
Yani nasıl koydum? Anormal mi soysaydım? Şimdi daha sonrasında
Zebra gibi olmazsa yemem diyeceğiz.
böyle yaptıktan sonra senin yiyeceğin kısım için böyle yapıp çekeceğim.
Hmm.
Ama şu an yapamadım.
Okey, anladım.
Sen beni anlamışsındır. Bu hayatta beni bir sen anlıyorsun zaten. Böyle böyle küçük şeritler yapıyoruz.
Ben de doğru mu anlıyorum? Ekmeklerin iki tarafını da kızarttın yağda.
Evet. Şimdi biraz daha yağ koyup yumurta... Bana yumurta... Burada mı yumurta?
İnşallah.
Var mı? Yok mu yumurtan? Vardır sizin evde yumurta var.
Yok mu?
Var. Meksena var. Allah senin belanı vermesin. Ödümü kopardım. Şimdi gidip bir koli yumurta alıp gelecektim yani.
Güzel dolabımı da çekeyim.
Bıldırcın yumurtası mı? <laughs>
Aynen, lütfen.
Küçücük bir. Bıldırcın yumurtası yerken
Küçükken sadece bıldırcın yerdim biliyor musun yumurtasını?
ben bıldırcın girdim bir kere. Çok gücüme gitti yerken.
Kim?
Kemikleri çok küçük ya. <laughs> Hani şey dedim, bu kadar küçük bir şey nasıl yiyor olabilir abi.
Onu damlatmadan hiçbir yere lütfen.
Damlatmıyorum. İyice pişiyor gördüğün gibi. Niye böyle oldu bu? Ben o sırada ne yapacağım? Bunları avokadomuzu sürüp seninkini hazırlayıp baharatlayacağız. Sonra da yumurtayı koyduğumuz zaman.
Tamam. Şu an avokado sürmekle meşgul. Hadi biraz biz sohbet edelim. <laughs>
Harbiden hiçbir şey demeden devam etmem benim videoya. Bir şey demiyorum.
Yetişmemi dahi beklemiyor arkadaşlar gerçekten.
Bekledim ya.
Nerede?
Bir şey diyeceğim bu arada. Sen olmasan videolar bok gibi olurdu. Ya şu anda çok iyi mi tartışılır ama.
Duygulandım.
Şu anda çok iyi mi tartışılır ama en azından bir nizami düzen var.
Çocuk işçi çalıştırıyorsun.
Ben, mesela ben şey dedim mesela. Sen hastaysan bu hafta video çekmeyeyim. Bana şey dedi, ne yapacaksın? <laughs> Sanki şey gibi. İnsanlar beni bekliyormuş gibi. Kanalın başında.
Neyse çektik işte, yapacak bir şey yok. Çocuk işçi çalıştırıyorsun değil.
Çok işlem çalıştırıyorum.
Evet.
on sekiz yaşından büyüksün.
Büyük müyüm?
<laughs> Kimliği gösterebilirim.
Evet.
Çantanı açıp cüzdanını alma yetkim var diye düşünüyorum.
Kişisel alana saygı lütfen.
Tabii canım, sen benim kişisel alanıma çok saygı duyuyorsun.
Sonra... Evet. Bir yakından görelim. Sen orada dur, geliyorum. Tüh.
Burada mı durayım peki? Şimdi Meksel'inkilere salatalıklarımızı yaptığım salatalıkları koyup bir de çörek otunuz varsa çörek otu ve çeşitli baharatlar koyacağım.
Koluma çarpma.
Videoda gergin anlar. Meksena beni azarlayıp duruyor arkadaşlar videonun dışında. <laughs> Ben söylemeden konuşmaya başlama.
Gerçekten e, kamera arkasını birinin daha çekmesi gerek.
Kız kadrajda çıkacak o kişi de, bu sefer gene delireceğim. <laughs> Bu da bunu hemen yemeyeceksin biliyorsun değil mi? Benimkini alacağım.
Evet.
<laughs> Şey gibi oldu. <laughs> Der gibi. Evet, bu böyle. Şimdi bunun baharatını atacağım.
Hı, baharat. Hadi sana çörek otu bulalım. Öptüm.
Şimdi öncelikle Meksena biraz acı istediği için nedenini bilmediğim bir şekilde şöyle biraz acı atıyorum. Hop. Yeterli mi?
Yeterli, teşekkür ederim.
Bu arada normalde asla kaşıkla baharat atmam Meksena bilir. Siz varsınız diye. Şimdi çörek otu atacağım.
Kibarlık.
Hı?
Kibarlık.
İnsanlar bir garipsiyor. Sanki aşçılar biz mutfakta şey yapıyormuşuz gibi böyle. Kaşıkla atıyormuşuz gibi.
Ya bir şey diyeceğim. Ağzınıza yemekten bir kaşık alıp devam ediyor musunuz?
Yok canım. Tadım kaşığım var.
Ben yapardım. Her yaptığım yemekten biraz yerdim.
Yani yiyorsun aslında da bir süre sonra bıktığın için. Aa, seninki güzel durdu ha.
Evet, beğendim. Güzel görünüyor.
Hı. Şimdi yumurtalı olanı da süsleyeceğiz.
Bir de susam attık. Çörek otu, susam ve pul biber.
Evet. Güzel göründü ama. Beğendim şu an.
Teşekkür ederim beklediğin için.
Şöyle yumurtamı biraz altını çok pişirdim ki hemen rahat aldım. Bir de biraz aşçılık yetenekleri arkadaşlar yani. <laughs> Bunu böyle aldık. Buna da biraz baharatla ve çörek otuyla süsleyeceğim. Sonra tadıma geçeceğiz.
Tamamdır.
Ben buna sadece çörek otu atmaya karar verdim. Böyle bir ani bir kararla.
Devam ediyor videomuz. Bir de kapak fotoğrafı çekeceğiz bunlarla.
Tamamdır.
Evet. Evet, arkam çok şey gözükmüyor, güzel gözükmüyor muhtemelen.
Arkamda kapı yokmuş, düşüyordum.
<laughs> Şimdi ilk önce Meksena'nınkini göstereceğim. Sonra benimkini göstereceğim. Meksena'nınki böyle gözüküyor. Bu vegan olan tercihimiz.
Gel biraz.
Geri gitsem daha iyi. Meksena'cığım düşmesin.
Tamam. <laughs>
Benimkini sakın öyle eğme. Yani bu arada. Yumurtası direkt düşer bak. Şöyle. <laughs> Sanki hiç göstermemişiz gibi tekrar gösterme çabasına girmemiz.
Çok şirin görünüyor. Her ne kadar vegan olsam da.
Evet, bir de kapak fotoğrafı çekelim.
Neyse. Çekelim.
Sonra sen tat, ben de tadayım.
Tadım.
Ya da annemi çağırsak.
<laughs> Evet, her konuda.
<laughs> Başlattın mı?
Evet.
Sana veriyorum. Sen arkadan biraz tadına bakarak al hadi. Elin gözükerek al ama. <laughs>
Yok ya be. Elinden ne olacak?
Ne bileyim. Sanki bir boşluğa veriyormuşum gibi oldu. Ben de buradayken tadına bakacağım.
<laughs> Hadi bakalım, ben burada nerede yiyeceğim ki?
Her şeyi yiyorsun. Elinde de yiyebilirsin. Bana gözüksün diye sana çatal bıçak verdim.
Alın biz.
Bu arada ben bunu normalde de çok severim. Şu tarz şeyler yemeyi.
Yiyorum, hazır mısın?
Neyse.
Beğenmezsen beğenmedim derim.
Ne diyeceksin beğenmezsen? İyi mi diyeceksin?
Yo, beğenmedim diyeceğim.
E tamam işte, normal o zaten. Beğendim. <laughs>
Bayağı beğendim.
Yüz ifadesini görmenizi isterdim.
Evet. Benim sahne korkum olduğu için surat ifademi göremiyorsunuz ama.
Bu arada güzelmiş gerçekten.
Bayağı güzel olmuş. Avokadoyu sevmememe rağmen bayağı beğendim. Eline sağlık aşkım.
Şöyle düşünüyorum.
Ama kimyon eklesek biraz da ne olurdu acaba? Baharat takıntılısıyım, özür dilerim.
Ekle. <laughs> Bir dakika. Avokado sevmeyen insan yoktur. Avokadoyu doğru şekilde yememiş insan vardır. Ben her zaman bunu söylerim. Çünkü tadı yok.
Evet, çok nötr.
Ben şunu da yiyeyim. Sonra videoyu kapatalım.
Bayağı güzel.
<laughs>
Beğendim.
Hayır.
Mırçına seçicidir bu arada biraz. Niyeyse.
Bana tadım yaptırmak iyi cesaretliydi.
Ucuz olduğunu biliyordum. Videomuz buraya kadardı. Eğer kahvaltıda bu tarifi yaparsanız veya öğle yemeğinde veya akşam yemeğinde <laughs> bana fotoğrafını çekip atmayı unutmayın. Instagram'ı şuraya yazıyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Her cuma video geliyor. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs>